Merhaba arkadaşlar. Bildiğimiz bir içerik, kaptanlar korsanlara karşı kapışıyorlar, biliyorsunuz bu içeriği alev tekneleriyle karşınızdayız. MS Killer, MS Kasap, Rotto, MS Legend kapışıyor. Yukarıda 8 isim var. Öbür köprüde de 4 isim var. Şimdi burada yarış başlayacak ve korsanlar da onlara sıkmaya başlayacaklar arkadaşlar. Yarış şu an itibariyle başladı. Evet, MS Killer hızlı çıktı. Strokes ne yaptı da patlattı bilmiyorum ama taradı mı, ne yaptı, neyle vurdu? Anında birini öldürdü. Rotto biraz geç çıktı. Oğlum nasıl oldu o? Gitti bir kişi hemen. Kasapla MS Killer şimdi yarışmaya devam ediyorlar. 3 kişi kaldık daha yarışın başında. İyi gidiyoruz. Şu an MS Killer'ın gözünden izliyoruz. Arkasında Kasap. Rotto biraz geç kaldı. Bakalım oradan çıkabildi mi ama çıktı. Bayağı ateş eden isim vardı. Yalnız bu tarama işi biraz kötü oldu galiba. Şimdi buraya geliyoruz. Şimdi gördük. Tolga'nın açısından izliyoruz. Altı patlarıyla MS Killer'a oynuyor. Orada Oksijen, Ahmet, Tolga, Mustafa nerede lan? Mustafa yukarılardaymış. MS Killer şimdi ilk turu bitirdi. Arkadan Rotto geliyor. Bakalım geçebilecek mi? MS Killer orada fazla bile gitti. Şimdi dönmeye çalışıyor. Bu taraf muhtemelen zaten kendi kendine korsanlar avcılık yapmaya çalışırken avlanacaklar. Yalnız MS Killer fena yedi orada. Rotto geliyor şimdi. Bakalım MS Killer fazla da manevra yapmıyor. Ahmet güzel sıkıyor. İnanılmaz vurdu Cafer. Orada MS Killer'ı çekmeyi başardı. Rotto son isim. Koşturuyor kasap. <laughs> Bize öpücüklerini yolladı köprüye doğru. Bakalım kasap ne yaptı? Allah! Bu tekne işi bizi yaktı galiba. Bu ilk denememiz birazcık fail'la sonuçlandı. Stop Racism, Kaan Ordulu, Strokes Wizard, Bella, Tolga ve Mami gitmeye çalışacaklar arkadaşlar. Başladı Tolga, hemen ilk çıkan oldu. Hemen arkasına Bella, Wizard. Bakalım arkadaki isimlerden biri Stop Racism. Yukarıda da onlara sıkmaya başlayan isimler var. Görüyoruz arada birkaç suya gelen mermiler. O bayağı iyi bu sefer 8 tekne birden en arkalardaki isimlerden biri Ceren'i izliyoruz şimdi, önünde Wizard, Stop Racism, Kaan var. Yan tarafta da takım arkadaşları var ama takımlaşma yok. Aslında sona kim kalırsa o kazanacak biliyorsun. Şu an yarış güzel. Bakalım orada Kaan Ordulu'nun bir hamlesi vardı. Çarptı galiba. Bir uçalım, anlamaya çalışalım neler oluyor. Oo, Stop Racism bunu karaya vurabilir. Bir tık yavaşladı. Strokes burada. Altımızdan Kaan Ordulu geçiyor. Hayır, sık. <laughs> Zyrex oradan oynuyor. Aa, Kaan Ordulu oğlum ne yapıyor? Çılgın hareketler yapıyor. Atlayıp bir teknenin üzerinden öbürüne mi geçti o? Ne yaptı? Geliyor şimdi Mülo'ların olduğu tarafa bakalım. Güzel bir açı. Şöyle Cafer'e bakalım.
Strokes geliyor önde. Galiba Wizard var, pardon. Wizard önde. Strokes arkasında. Bakalım şimdi orada Cafer olduğu yerden geçiyor. Şimdi hemen geri dönmeleri lazım. Öbür köprüde bitiririz Milo. <laughs> Korsanlığını yaptı gerçekten de, atladı teknenin üzerine Stop Racism ama onu ezdi bir şekilde. <laughs> İnanılmaz bir mücadele arkadaşlar. Dönen isimler var. Yeni gelen isimler var. İnanılmaz bir şeydi vallahi. Tabancası bitti. Palasını çekti ve atladı gördüğünüz üzere. Milo orada teknenin üzerine. Devam ediyoruz şimdi. Wizard önde, Stroke burada. Vallahi vuramadılar, patlatamadılar gerçekten de. Ceren dönüyor şimdi. Oo, bu arada Cafer Mami'yi patlattı. Devamını yüzsünler. Vallahi kaptanlar zorda. Korsanlar fena vuruyor bu sefer ama iyi de başlamışlardı. Kim var? Tolga galiba önde gidiyor bu arada. Tolga'yı fark etmemişiz. Tolga iyi dönmüş. Şurada arkada Allah birbirlerine ateş edenler var. Aa, cam pazarı. Denizde cam pazarı arkadaşlar. Burada benzinler menzinler biraz zorladı. Ceren güzel gidiyor. Arkalardan gelip geçecek. Şimdi muhtemelen birinciliğe doğru gidiyor şu an. Gördüğümüz üzere Tolga galiba bu işi götüren isim olacak. Vallahi bence birinciliği hak etti ama bakalım şimdi oynayacaklar. Şurada gizli notları izliyoruz. Tolga biraz manevralar yapa yapa geliyor. Canı da fena değil. Bakalım vurabilecekler mi onu? Güzel ayarlayamış. Fatih Kral güzel oynuyor. EMS Killer'e bakalım. Tolga çok iyi gidiyor birinciliğe bu arada. Gerçekten de hak etti. Duvara çarptı ama birinciliği kaptı bence. Bakalım ikinci kim olacak? Ceren geliyor şimdi birazdan. Orada can pazarı bir şekilde <laughs> toparlayamamış kendini. Şöyle birazcık bir bakalım. Teknelerden tekneye geçiyorlar. Jet skiler, benzini bitmiş, patlamış araçlar. Ceren gidiyor şimdi. Bakın hazırlıklı gelmiş buraya. Dikkat etmesi lazım yalnız. Ceren devamını yüzerek. Vallahi o da akıllıca. İkinciliğe doğru gidiyor Ceren. Kuru bağlama stili. Bakalım şimdi yalnız bu korsanlar atlayabilir Ceren'in üzerine. Oo, teknesi patladı. Tolga gelip almadı mı centilmence? İşte budur. İşte takım ruhu. Ceren'i alıp bakalım geri getirip ikinciyi yapabilecek mi? Ama artık sıkabilirler ona. Güzel gidiyor şu an. Bakalım Tolga burada Ceren'i çözebilirse çok iyi olacak. Ceren abi biraz hadi, ah tekne gidiyor galiba. Hayır hayır hayır, Tolga'yı vurdular. Ceren şimdi yalnız teknesini alıp gitmedi mi? Yok. Ceren yüzmeyi galiba tercih edecek. Aldı bakalım. Çıkabilecek mi oradan? Geri geri stille. O güzel taktikler yapıyor Ceren. Biraz gitti. Ceren gizli gizli yüzüyor. Bence bunlar suda onu boğarlar. Son kaptanımız gidiyor. Ceren alan da vuruyor. Bakalım geçebilecek bir köprünün ayağını. Lan sok kafayı. Sok sok sok. <laughs> Hayır, alan galiba yaktı canını birazcık. Ulan hadi lan. Vallahi olacak ha, TLT Bero.
Allah MS Killer atladı. Ah. Oha, Fatih Kral vurdu orada Ceren'in son saniyede bitirmeyi başardı. Özellikle Milo'nun korsanlığını yapıp teknenin üzerine çıkmaya çalışması efsaneydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. 60 diyelim. 60 like'ı bulursak 3. versiyonunu bir daha çekeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Elimizde bu sefer birkaç tane kaptan var. Bayağı da ateş eden isim var. Bakalım kimler kullanacak? Coronavirus'in Wizard, Zyrex, Stop Racism, Strokes, böyle ikili isimler falan var. Değişik bir şeyler deneyeceğiz. Tolga ve yanında kim var Tolga'nın lan? Mami, Mami. Oha Mami. Go'ladık. Evet. Şu an başladık arkadaşlar. Allah kahretmesin. MS Killer oradan nasıl vurdun? Bir anda gitti isimler. Baya baya isim gitti. Koronavisi de baya yedi oradan. Vallahi alan bizi zorladı ama artık yani tabanca da bulamadık falan derken sniperlar, sniperlar. Koronavisi çok uzaktan vuruldu. Strokes kaçmayı bildi oradan. Zyrex de zaten arkası sağlam, rahat rahat geliyor. Şimdi Rotto'yla Strokes'u bir şekilde patlamayıp burada araç değiştirip değiştirebileceğine bakacağız. Karşıda da fena isimler var. Şimdi hafiften geliyor Rotto'lar. Yani Zyrex'ler de geliyor ama o abi ne biçim vurdular. Başta çok fena vurdular. Koltuk mu değiştirdiler? Aa, kafası yok. Kafası gitti Rotto'nun. Aha. Rotto'nun kafa koptu. Yok, Rotto değil. Strokes'un mu ya? Aa, gitti yine kafası. Kafası yok çocuğun. <laughs> Kafalar çok güzel arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl geçecekler. Vallahi kafası yok çocuk. Güzel ha. Headshot yemez belki. Bakalım tekli. Sağ olsun vallahi tekli deniyor. Biraz yakmamak için yaz bu tekne gidici gibi. Bir şekilde orada diğer tekneyi almaları lazım diyecektik ama yok arkadaş. Aa, ben neredeyim? Adaya gittim ben. Oğlum gizli geçit bulduk. Zyrex'ler de geliyor da onlar gelene kadar. Abi çok kötü oldu. Niye bu kadar kötü oldu? İnanılmaz kötü oldu bu sefer. Hadi bakalım Zyrex geliyor. Wizard neyle geliyor? Wizard bir araç çözsen acaba? Bir gittin geldin bence ya. Abi karaya vurdurdu. <laughs> Piyasadaki bütün tekneleri bindi vallahi Zyrex. Aa! Oğlum bindiği araç karaya vuruyor. Orada değildi ki o araç bindi de saldı, şimdi alana koşuyor. Hadi bakalım. Ay giydi be. Kartal farkı işte bu abi. Adam ya resmen.